Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'ta e, ne oynayacağız? Tower of Hell oynayacağız arkadaşlar bugünkü videomuzda. Bugünkü videomuzda Tower of Hell oynayacağız. Yaklaşık bir aydır video atmıyorum arkadaşlar. Çünkü okuldur, şudur, vaktim çok olmuyor. Şimdi bu video inşallah yayınlanacak. Tower of Hell'e girdik. Oyun niye kasıyor anlamadım. Oyun kasıyor arkadaşlar ya. Of. Neyse biz bir Tower, Pro Tower'a geçelim. Kasmaması gerekiyor. Arkadaşlar kasması garip. O yüzden ne yapıyoruz? Sırada günün sorusu var. Arkadaşlar Boxing League'da bugün karışık oyunlar oynayacağız yani. Tek bir oyunda kalmayacağız. Belki birileri arar, onlarla oynarız. Şöyle yapıyoruz. Buna giriyoruz. Tamam. Kasıyor mu? Ya oğlum niye kasıyorsun? Anlamadım ya. Şundan dolayı olabilir. Ama yine kasıyordur. Ben anlamadım. Arkadaşlar ben biraz ilerledim de yani kasıyor. Neden bilmiyorum. Kasmaması gerekiyor normalde. Neyse arkadaşlar Boxing League'a girelim. Arkadaşlar bu videoda Boxing League oynayalım. Karışık oynayacağız yine. Robux çekilişi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Robux çekilişinde bir on Robux, yirmi Robux çekiliş yapacağım. Ee, Boxing League'da arkadaşlar yine bir serimiz vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu seriyi devam ettireceğim. Ee, bu seride üçüncü bölüme geçmek için Ee, biliyorsunuz ben birazdan gösteririm. Biraz oynayalım Boxing Level. İkinci yer açık. Aslında Class C'deydim. O eski hesabımda video çekiyordum biliyorsunuz. Şimdi Class B'ye tekrar geçtim ve oradan devam edeceğim. Çünkü en sonki videom Class B'den devam ediyordu. Orada otuz level'dım ama şu an yirmi iki level'ım çünkü yeni geçtim. Ve şimdi de bol bol level kasacağız. Durun lan, beni de alın. Beni almadılar. Neyse. Kasıyor. Heh, kasmıyor artık. Kaç level? yirmi altı. Hmm, hadi girek. Hadi deneyelim bir şansımızı. Buraya bir müzik koyarım ben arkadaşlar. Sessiz duracağım. Ya da koymayayım. Telif hakkı falan gelir. Konuşarak oynarım. Hayır, yanlış yaptım ya. Lan oyun kasıyor ha. Hayır. Yakaladı ya. Hayır, hep yanlışa basıyorum ya. Bu ne? Bilerek ölmeme izin vereceğim. Ah, öldürdük yanlışlıkla. Evet, güzel. Amacım buydu. Yapma. Öldük. Üstüme basma lan. Totemimizi de yapıyoruz.
Oğlum ben niye vuramıyorum? Yes, kazandık. üç bir. Güzeldi. Yendik. Bakalım ne zaman level atlayacağız. yirmi altı level bu da. Bu otuz sekiz falan. Kaç level lan? otuz altı level. Aha, yine şununla V S atalım. Oy, tekrar bir V S atalım bakalım. Nasıl olacak? Uf, kötü bir hata. Abi bu spammer ya. Baksana vuramıyorum.
Yes. Evet, kırdım bacağını. Çok yanlış oynuyor ya. Yapma. Ya ben vurdum ya. Vur. Bakalım ne olacak. Yes. Yes. üç bir yine. <laughs> Kazandık arkadaşlar güzel bir şekilde. Çok iyiydi. Arkadaşlar ben şu an çok kutu açabiliyorum. Ama açamıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar ben kutu açamıyorum. Ee, e, ülkeden ülkemden dolayı açamıyorum. Yani neden bilmiyorum arkadaşlar. Winners derken Winners wins.
Rankı kaç dakika oynadıkları yazıyor. Heh. Buradan ben bunu alabiliyorum. Ama alamıyorum işte. Ülkemden dolayı alamıyorum. Şu an Türkiye'de açık olsaydı Roblox alabilirdim ama alamıyorum. Garip. Aha, gel bakayım oraya. <laughs> Üçüncü V S'mizi atalım diyecektim. Heh. Son V S'miz olsun bu arkadaşlar. Sonra bir başka oyunda oynayıp bitirelim. Yes, tuttum. Tamam. Çok garip. Çok garip. İlk ben. Yes. <laughs> Gel lan. Hadi. Yeah. Çenesi G G oldu. Ay.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.